Merhaba arkadaşlar, bugün size Trend Micro Titanium Internet Security 2013 sürümünün incelemesiyle birlikte olacağız. Trend Micro, Japonya merkezli bir güvenlik programı ve güvenlik sektöründe de oldukça köklü bir firma. 2013 sürümüyle birlikte arayüzde biraz makyaj yapılmış ve daha güzel bir arayüz ortaya çıkmış. Program Türkçeleştirme konusunda da oldukça başarılı. Çok güzel bir Türkçeleştirme yapılmış. Evet, programın burada ana menüsünde genel bakış durumunda bilgisayarınızın güvenlik düzeyi hakkında size bilgi veriliyor ve şu anda görmüş olduğu gibi bilgisayarımız korunuyor. Yeşil şekilde ifade ediliyor. Hemen altında abonelik bilgileri yer alıyor. Yine buradan güvenlik özetinden tehditlerin istatistiğini ulaşabiliyorsunuz. Yine programın bu yeni özelliklerinden bir tanesi sosyal medyadaki güvenlikle ilgili Facebook gizlilik tarayıcısı var. Yine sosyal ağ koruması da açık. Burada ikinci bölümde PC Mobile bölümünde bilgisayarınızın güvenlik düzeyine yapılandıracağınız ayarlara ulaşabiliyorsunuz. System Tuner'dan da yine internet geçmişinizi ve bilgisayarın üzerindeki artık dosyaları temizlemenize yarayan bir araç bu da. Hemen alt kısımda da Android güvenlikle ilgili bir bölüm var. Bu bölümden de Android işletim sistemi cep telefonu kullanıyorsanız eğer buradan da Trend Micro'nun Android işletim sistemine ait güvenlik çözümünde ücretsiz olarak denemeye imkanınız var. Şimdi bu PC Internet Security bölümünü tıklayalım ve ayarlarımızı buradan düzenleyelim. Görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar ilk başta sıkıştırılmış dosyalar, zip dosyalar gibi için gerekli için gerçek zaman taramayı etkinleştir. Bu genelde pasif olarak geliyor ama biz bunu aktifleştireceğiz. Bu şekilde. Yine dosya açılırken, kaydedilirken ve indirirken tehditleri tara özelliği var. Şüpheli bilgisayar davranışını denetleyim ilgili programları kaldırın. Önerilen demiş.
Aşırı hassas durumu da var burada. Yalnızca küçük bir kötü davranış riski taşıma olasılığı bulunan programları zorlayarak ortadan kaldırılıyor. Burada önerilen kısmını tercih etmemiz bizim için daha iyi gözüküyor. Tehdit belirtisi gösteren dosyayı otomatik olarak sil özelliği var. Yine buradan zamanlanmış taramalardan bilgisayarınızı kendi belirlediğiniz bir zaman diliminde virüs taramasından geçirebilirsiniz. Burada da hızlı tarama ve tam tarama seçenekleri mevcut. İnternet ve e-posta denetimleri var. Evet. Burada ilk başta varsayılan olarak normal ayar geliyor. Tabii siz burada kendinize göre bu ayarları yüksek seviyesi veya düşük seviyesine getirebilirsiniz. Tercih sizin. Görmüş olduğunuz gibi desteklenen web tarayıcılarının Trend Micro Toolbar'ı görüntüleri var. Internet Explorer, Firefox ve Google Chrome etkinleşmiş web sitelerine kötü amaçlı komut dosyasının çalışmasını engelli. Evet, burada Opera'da olabilirmiş aslında. Opera tercih edilmemiş. Popüler olan, piyasadaki popüler olan 3 web tarayıcısı burada desteklenmiş. Spam ve posta gönderilen dosyalar var. Buradan onu düzenliyoruz. A var. Evet, bir konuda bu Trend Micro'nun güvenlik duvarı ile ilgili bir durum. Trend Micro'nun 2010 sürümlerinde ve ondan önceki sürümlerinde oldukça ortalama olan, kaliteli olan bir güvenlik duvarı modülü programla birlikte geliyordu. Ama 2012 ve 2013 bu sürelerde de bu modül kaldırılmış, güvenlik duvarı modülü. Onun yerine daha destekleyici, Windows güvenlik duvarını destekleyici tarzda bir güvenlik birimi geliştirilmiş. Buradan da evet, Windows güvenlik duvarı tarafından sağlanan korumayı geliştirmek ve bilgisayarınıza uzaktan denetimi sağlayabilecek botnet programlarını algılamak için Firewall'u etkinleştirin demiş. Bu seçenekler size kalmış arkadaşlar. İster etkinleştirin, ister etkinleştirmeyin. Evet, yine kablosuz bağlantı için koruma burada var. Anında mesajlaşma programları, evet, Windows Live, Yahoo, Skype, IM ve kural dışı programlar. Taranmasını istemediğiniz programları veya diğer nesneleri buradan ekleyip tarama dışı bırakabilirsiniz. Yine buradan da tarama dışı bırakılacak yerleri seçebilirsiniz.
Kablosuz bağlantı var yine buradan güzel. Diğer ayarlar menüsü. Evet. Sistem başlangıcında dengeli koruma. Ağ ayarları var. Smart Protection Network. Evet, burada var. Parola koruması istiyorsanız buradan etkinleştirebilirsiniz. Buradan da Trend Micro'nun diğer güvenlik programlarından ayrılan önemli bir özelliği de bu kişiselleştirebilir arayüz özelliği. Buradan da kendinize ait arayüzleri oluşturabiliyorsunuz. Şöyle bakın, hemen uygula dediğimizde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hemen bir farklı bir arayüze ulaşmış olabiliyorsunuz. Buradan da kendi başka resimleriniz varsa onları düzenleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi gizlilik modülü var burada. Facebook gizlilik taraması açık, görmüş olduğunuz gibi. Bu da yeni güzel bir özelliklerden bir tane sosyal ağda. Sosyal ağ koruması açık, görmüş olduğunuz gibi yine. Twitter özelliği de mevcut. Evet, buradan veri hırsızlığını önleme var. Bu veri hırsızlığı önleme de saldırganların ve casus yazılımların kredi kartı numarası, parola ve e-posta adresi gibi önemli veri çalmasını engeller. Ayrıca çocukların e-posta, anında mesajlaşma gibi yollarla veya güvenilmeyen web sitelerine yanlışlıkla kişisel bilgilerini göndermesini engeller nitelikte bir özellik. Buradan da belli özellikler var. Ebeveyn denetimi ve veri hırsızlığı önleme. Buradan da bu özellikleri düzenleyebiliyorsunuz. Buradan da güvenli veri silme olayı. Bilgisayarın üzerinde herhangi bir belgeyi imha etmeye çalıştığınızda bu özellikten yararlanabilirsiniz. Belgelerinizi ilk başta tek yazım üzerine, belgelerin üzerine bir defa yazarak silme özelliği var. Bir de kalıcı olarak silme özelliği var. Bu defa da 7 kez. 7 kez üzerine yazılarak belgenin kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz bu özellikte. Buradan da etkinleştirebilir veya kapatabilirsiniz.
Yine burada aile koruması var. Bu da ebeveyn koruması. Burada da çocuklu ailelerin kullanabileceği bir özellik. Yine bu alt hesap bölümü var. Buradan Trend Micro'da açmış olduğunuz hesabınıza ulaşabiliyorsunuz. Yine buradan destek bölümünden de Trend Micro'nun destek sayfasına ulaşabiliyorsunuz. Buradan öncelikli hizmetler var. Evet. Diğer ayarlar bölümü de böyle geçiyor arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bunlardan herhangi bir evet. Trend Micro'nun online destek sayfasına ulaşabiliyorsunuz buradan. Evet, kullanmış olduğunuz tarayıcıyı kullanmış olduğunuz koruma programı seçip ona göre buradan yardım alabiliyorsunuz. Yine buradan da destek bölümünden de virüs ve tehdit kaldırma araçları, destek yardımları, buradan lisans yenileme ve kayıt olaylarını düzenleyebiliyorsunuz. Yine programın size arka planda kullanmış olduğu RAM ve işlemleri de gösterelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tüm kullanıcılara ilişkin göstersin. Evet arkadaşlar. Şimdi Trend Micro'nun kullanmış olduğu, görmüş olduğunuz gibi Core Service Shell var. Core Framework var. Host Exe. Yine Şu anda evet. Log Server Exe var. 1, 2, 3. Arka planda çalışan. Evet, görmüş olduğunuz gibi Watchdog var. 4. Bir de Uwing Manager var. Arka planda çalışan 5 tane servisi var Trend Micro'nun. Bunlardan en çok da görmüş olduğunuz gibi bellek harcayanlardan Uwing Manager var. 44.34. Bir de Core Service Shell var. Görmüş olduğunuz gibi 85 MB harcıyor. Evet, programlar kapalıyken harcamış olduğu işlemci veren miktarı bunlar arkadaşlar. Evet, Trend Micro Titanium Internet Security her ev kullanıcısının tercih edebileceği oldukça kaliteli bir güvenlik programı. Programın 2013 sürümüyle sizlerle olduk arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.